Merhaba oyun severler, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim çok şükür. Oğlum ve eşimle güzel bir oyun geçirdik arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz. Başlamadan like atmayı unutmayın. Hadi oyuna geçelim arkadaşlar. Ay ne oldu?
Aha vurdular beni. Nereye atladım ben?
Ya niye takıldı bu, anlamadım ki. Aşkım içeridesin değil mi?
Evet evet. Ben yukarı çıkıyorum.
Tamam. Hmm, başka bir silah. Ha. Aynen tamam, iyi oldu bu. Tamam, lootlandıysan gel hadi aşağıya.
Ee,
Taha, Taha içeri girmiş.
İçeri girdim de altı kilim var.
Nerede?
Tamam.
İçinden geçtim ortalama.
Taha benim üstümdeler.
Biliyorum. Sağ tarafa doğru. Çıktım buradan.
Lan!
Vur ona.
Çok ışınlandı.
Buradan geliyor. Oo, ulta bak.
Nasıl ışınlandı gördün mü?
Oo, helal olsun.
Oha Taha, azıcık bana da bırak oğlum, hepsini çektin.
Vallahi öldüm. Vallahi alıverdim ya.
Almadın oğlum. Resmen sömürdü böyle.
Benim karakter benim, benim karakter yapıyor bazen öyle şeyler ya.
Böyle.
Öyle hainlikler yapıyor benim karakter bazen.
Tam kalmadı zaten adam.
Hı?
Burada bir dakikası var.
Fazla mı basit oldu? Çok çok ağır geldi herhalde. Yalnız iyiydi. Ona lan.
Bir kişi geldi ha. Bir kişi var, dikkat edin.
Ee, aha. Babamın yanında ayı var. Anne gel.
Nerede o?
Evet evet duydum, geliyorum.
Geldim geldim. Arkandayım.
Şurada önde.
Marked a location. Marked a location.
İçeride içeri girdi.
Gidiyorum ben oraya. Gidiyorum gidiyorum.
Allah. Bir tane mermi attı kafasına şimdi.
Vurdun mu?
Hı hı. Aldık aldık onu. Adam gelmiş saklanmış oraya. Ya sana sıktı da değdiremedi. Herhalde duvara gitti şeyleri.
Babam, babam öyle mi koşuyor ki adam öyle.
Evet.
Adam babam vuramıyor, babam adamı görmüyor.
<laughs>
Çok değişik bir şey. İzliyorum böyle ne yapacak diye bakıyorum. Hiç tepki de yok.
Ben de onlara baktım ilk. <laughs> Görecek mi diye baktım, yok.
Dere bak ya. Ne yaptı? Yalnız bir şey diyeceğim. Bana iyileşme ver. Bana ne verdi? Hayalet kaskı verdi.
P doksan aldım ben.
Okey. Sürem balonu. Şöyle yapalım. Ne var burada başka? Amere var. Alırım.
A M R'yi alın ya.
Hayır gidemem.
Bırakmayın A M R'yi.
Aldım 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 Amere'yi. Ee, dürbün lazım şimdi. Abi bu, bu ortadan neden sekiz x atmıyor? Ayıptır sorması. Bir şey ben A K ile değil de ben M dört ben
Atmıyor da dört altıyı vereyim mi ben sana?
kullanıyorsam verme.
Ya kullanacağım da dördü bana at. dört.
dört yok ki bende üç var.
Aşkım sende mi dört? dördü ben atmıştım. Ha dur. Al.
Bende değil.
Tamam tamam. Ee, şimdi arkadaşlar bu taraftan yine ateş sesleri geldi, tamam mı?
Watch out!
Dağın o taraftan. Onu bir kontrol etmeye gidelim hadi.
He. O öldürdüler mi yoksa çıkma haberi mi çıktı?
Öldürdüler öldürdüler.
Araba araba yanımda biri geliyor. Bir şey geliyor yanımda. Sesi belirdi. Bir fişek attı lan, ne oluyor?
Birisi mi belirdi, fişeğe katıldı.
Watch out!
Şurada
Watch out!
Ta gördüm adamı ben.
fişek atıldı. Vallahi arkamdan bir araç geliyordu da tam nasıl bir şeydi onu bilmiyorum. Nereden attılar oğlum fişeği? Allah aşkına. O gelirse adamlar fişek attı. Biraderim ne yapıyorsun ya?
Bunlar atmadı bu fişeği. Yukarıda adamlar var.
Etek ya ama. Yahu.
Buradalar.
Watch out! Watch out!
Çabuk gelin.
Ee, bir görebilirsem vuracağım.
Üste göremezsin.
Gidiyorum aşkım, koşuyorum.
Wow. Dur ölme. Ölmezsin herhalde. Ölmez. Lan vurursun oraya ya. Aa.
İki kişiyi aldım.
Hadi. Öldü.
Birini de aldım.
Orası senin mermiyi nereden? Arkada çatışıyor.
Tamam, onu da aldım. Hepsi gitti.
Hocam sprey bir ve üç müsün be?
Babanı almadın mı?
Hop burada biri daha var.
Beni niye
Bot
Burada biri var.
almıyorsunuz?
mu?
Koşuyorum, arkadan geliyorum.
Watch out! Watch out!
Bot o ya. Mermim kalmadı. Adamlardan mermi çekmem lazım.
Çık lan.
Lan bot değilmiş bu.
Lan senin. Bilmiyorum. Bir şey değil mi? Adamlar fişek attılar.
E drop'u.
Fişeğin yanına drop düştü bir de. Fişeğin yanına drop düştü bir de. Fiş...
Aa, adam geldi yanıma.
Adam gel, adam mı geldi? Ne oluyor lan? Vallahi ben aşağı. Ay.
Helal be. <laughs> Ben vuramadım, baban vurdu.
Tamam be. Yalnız drop'tan A M R çıktı. Diğer drop'a gidiyorum şimdi. Adamların atıp fişeğe gidiyorum.
Şey varsa ben alırım.
Bakalım hayırlısı çekmemiş.
Ee, neydi o? P doksan mermisi falan çıkarsa yani P doksan.
M G var.
Yok yok, M almayacağım.
M G var. M G, M G, M G var. M G, M G. Ne diyeceğim ben? M G alayım mı?
Aşkım loot'unu yaptığında gel. Hadi.
Hadi neredesin?
Ne diyeceğim ya?
Buradayım. Gel gidelim. Hiçbir şey yok mu Taha? Sana kim sıktı?
Arkadan ayı.
Molda.
Hain pusuya düştüm de dur burada.
Adamlar bastı. Adamlar bastı. Geliyoruz biz.
Basmadı tek kişi.
Şey nerede?
Bilmiyorum. Vallahi tek kişi duruyor şu anda.
Nerede nerede? Info?
Watch out! Watch out!
Ha tamam.
Adamı vurdum vurdum da başka adamı yok yok. Tek kişi diyorum ya.
Tamam.
Belki aşağıdadır, belki yukarıdadır, bilemem. M G alsam mı ya? Onun parası kaldı.
Ha şeydeler.
Oho!
Satın alma, satın alma.
Biraderim ne yapıyorsun? sekiz kişi. sekiz kişi. sekiz sekiz artı dört daha var arkada. iki, iki bin ayağında artı iki, iki mi üç mü dört mü beş mi artık kaç kişiyse.
Ben nereye gideyim?
Evin içinde kal. Ya bu susturucuyu nereden taktın ya?
Ya niye çalıyorsun ya sen?
Onun canı az, bilgin olsun.
Onu aldım.
Diğeri var bir de yanında var.
Nerede bu? <laughs> Önüne görmüyor Allah'ım. Mermi bitti. Buggy durmuş. O adam var, harbiden var valla. Ulan.
Nerede, kaldırmada mı?
Karakolun içi de var. Karakolun çatıya atladı.
Oo, çatı da var.
Tek tek.
Şaka mısın? Lan?
Neredesin Taha?
Adam tek tek atarak bana tek attı anne. Bak yerde bir var. Yuka şu yukarıda bir var. Karakolun çatısında. Baba arkasında adam var. Baba arkasında vursun onu hadi. Ah tamam be. Gel kurtar beni baba. Baba kurtar beni.
Ben koruyacağım seni.
Çağıracağım.
Koruyamıyorum. Kurtar kurtar. Bak arkan. Arkanda.
Neredesin?
Kurtar kurtar, arkada arkada.
Evet evet. Arkanda arkanda. Arkanda. Çağırma lan. Çağırma baba çağırma. Ya bak o he, ondan.
He.
Çağır beni.
I'm recalling a teammate. Teammate.
Lan babamı çağırmayı da öğrettik mükemmel.
Thanks. Thanks.
Ben direkt lootumun üstüne atlayacağım inşallah ölmem.
Ya nasıl düşmüyor ya?
Tam çatıda indim bile biliyor musun anne? Ya dur ya ben karakol çatıda
Nerede adam?
Lan! Ne yaşandı lan orada?
Çatıda adam aşkım ha. Ben kaldırıyorum kendimi.
Biliyorum ya. Sen kaldır kendini.
Dikkat et orada.
Naklamış adam.
Bir, biri daha indi oraya.
Ha, Taha onu vur annem. Vur annem onu. Süpersin.
Ne oldu lan, biri bandaj basıyor. Sizden biri mi bandaj basın?
Ee, bu adam niye oraya çıktı ya?
Nerede o? Bir info atsana anne.
Oğlum ne o?
Watch out.
Ta burada. Gitti. Sonsuzluğa doğru gitti adam. Şurada adam var. Bot mu? Değil.
Bu ne lan?
Ee, bir şeyiniz eksik mi? Eksik olan var mı?
Ee, benim her şeyim eksik.
O adam bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
O adam e, M G vardı benim vurduğum adamda.
Aldım.
Nasıl düşmesin be?
I got supplies. I got supplies.
Bir savaş verdiniz orada ya.
Ee, benim vurduğum adam var ya çatıdaki. Adam onu kaldırmaya gitti büyük ihtimal.
Bir daha var orada, bir daha var orada. İki kişi vardı.
Nerede?
Orada iki kişi vardı. Tam orada iki kişi vardı.
Tamam. Tamam. Üç kişi aldım ben burada. Yakındakini aldım.
Nerede var?
Ee, buradakini de baydım. Aşkım yakınımızda yok şu an.
Bu kırmızı evlerin orada.
Watch out.
Kırmızı evlerin orada bir olması lazım.
Tamam, onu aldım ben. Eğer bir kişiyse onu aldım.
Bilmiyorum baba.
Vur onu.
Neyi burayı?
Neyi vuracağım? Ha, adam var, adam var.
Adam bana doğru koşuyor.
Yalnız adam bir tane yedi ölmedi.
Tamam, aldım.
E nasıl iş o? Adam A M R var yedi ölmedi.
Ta, baban da hasar verdi.
Bir de babam mermi atmış ha.
Baban da hasar verdi.
E ölmedi.
Evet.
Oo bizim A M R boncuk atıyor ya.
Ölmüyor işte.
Benim A M R'm niye boncuk atıyor? A V M olsa var ya. O.
İki kişi kaldı. Onlar da bence yukarıdalar.
Ee, benim orada adam var.
Gördüm ben.
Yok.
Nerede?
Sağ tarafı alacağım. Süpersin.
Öldü. Bir saattir millet A V M atıyordu bu çocuk.
Aa, direkt öldü mü? E bu bize niye sıkmadı?
Ha, ölmez mi? Bir vurmuşum ama. Çıkamazdı ki.
Ta bu e, buranın çatısına baktın mı sen?
Araç geliyor.
Adam geldi, adam geldi bize. Bize adam geldi.
Nerede?
Nerede ya? Oy!
Taha çaldın mı? Ya inanmıyorum. O kadar çok vurdum ki canıma bak.
Abi.
Manyak çocuk. <laughs>
We are number
Bir şey diyeyim mi?
Neyse, elinize sağlık.
one. We are number one.
Balondan düştüm.
İyi iyi, güzeldi.
Balondan düştüm. Animasyonla bir koydum tek. Demek ki boncuk atlıyormuş.
<laughs>
Demek ki boncuk atlıyor.
Canı azdı lan onun.